Merhaba arkadaşlar, bu videoda çember ve daire konusuyla ilgili yedinci sınıf bursluluk sınavında sorulmuş soruların çözümlerini yapacağız. İlk soruyla başlayalım. Bir çemberde ölçüsü kırk beş derece olan merkez açının gördüğü yayın uzunluğu on iki santimetredir. Bu çemberin yarıçapının uzunluğu kaç santimetredir? Şimdi hemen şöyle düşünelim. Çemberimizin merkez açısı kırk beş derece. Şimdi kırk beş derece, bu doksan derece olsa arkadaşlar çemberin dörtte biri olur. E, dolayısıyla kırk beş derece olunca da çemberin sekizde biri demektir parçası. Yani şu parça sekizde biridir. E, sekizde biri on iki santimse bunun tamamını bulmak için, çemberin çevresini bulmak için on ikiyi sekizle çarparız. doksan altı santimetre çemberin çevresinin uzunluğudur. Çem-, çemberin çevre uzunluğu iki pi r ile bulunuyor. R, e, pi'yi de üç almamız gerektiği söylenmiş. iki çarpı üç çarpı r doksan altıya eşitmiş. Buradan r'nin doksan altıyı altıya böldüğümüzde iki kere üç altı çünkü on altı santimetre olduğunu hesaplamış oluyoruz. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. iki numaralı sorudayız. Şekilde A C D F dikdörtgen ve, e, A B C D E F noktaları eş çemberlerin merkezleridir. A F dört ise boyalı bölgenin alanları toplamı ne kadardır? A F neresi arkadaşlar? Burası. dört. <clears throat> Şimdi biz bu boyalı bölgeyi nasıl bulabiliriz? Şimdi boyalı bölge arkadaşlar bizim bildiğimiz hiçbir şekilde benzemiyor gördüğünüz gibi. E, dolayısıyla biz bunu böyle boyalı bölgenin alanını bu şekilde hesaplamak yerine nasıl hesaplayabiliriz? Bu dikdörtgenin alanından şuradaki yarım dairelerin, çeyrek dairelerin alanları toplamını çıkarırsak boyalı bölge kalacaktır. Şimdi bir defa A F dört ise buralar iki iki olarak hesaplanabilir. iki, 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 iki. Bura dörttü. O zaman dikdörtgenin alanını bulmak için dört ile şu uzun kenarı çarpacağım. iki, dört, altı, sekiz. dört kere sekiz, otuz iki. Şimdi dikdörtgen alanını bulduk. otuz iki. Şimdi buradaki çemberlerin hepsi eş olduğu için şu çeyrek daire ya da çeyrek, e, çember de diyebilirim. Bu da çeyrek. E, dolayısıyla ikisinin birleşimi bir yarım edecek. E, şunlar da birer yarım edeceği için topladığımızda bir daire bulmuş olacağım. E, şunlar da yarım yarım. O bunların toplamı da bir daire olacak. Toplamda iki dairenin alanını çıkarmam lazım. O halde alan formülü pi r kareydi arkadaşlar. Pi çarpı r'nin karesiydi. Pi'yi üç alın diye söylemiş. R'miz arkadaşlar iki idi. ikinin karesi de dört olacak. Yani üç kere dört on iki. Ama bu yeterli değil. Çünkü iki tane daire alanı çıkarmamız gerekiyordu. Bir de iki ile çarpıyorum. Toplamda yirmi dört santimetre karelik bir alan çıkarmamız gerekir. otuz ikiden de yirmi dörtü çıkarırsak sekiz santimetre kare olarak hesapladık. Cevabımız A seçeneği oldu. üç numaralı sorudayız.
Yarıçapının uzunluğu dört santimetre olan şekildeki O merkezli çemberde A B C yayının uzunluğu on santimetredir. Buna göre açı kaçtır diyor. Bu açı kaçtır diyor. Şimdi ilk önce biz bunun çevresini bir bulalım. Çevre iki çarpı pi çarpı pi'miz üç zaten. R'miz de verilmiş yarıçapı dört. Bunları çarparsak yirmi dört santimetre olarak buluruz. Peki bu nasıl hesaplanıyordu? Şu şekilde yapabiliriz. yirmi dört santimetre arkadaşlar üç yüz altmış derecelik çembere de karşılık gelecek. Yani tamamı çünkü. E biz kaç santimetre arıyoruz? on santimetreyi. on santimetre ne kadar dereceye karşılık gelir diye orantı kuralım. Çapraz çarpalım. yirmi dört x eşittir üç yüz altmış çarpı on. yirmi dörde bölersek, burayı da bölersek yirmi dörde. X dediğimiz açı. Şimdi şurayı şöyle sadeleştirme yapalım. yirmi dördü on ikiye bölüyorum. iki kalıyor. Bunu da on ikiye bölüyorum. otuz kalıyor. Bununla da bunu sadeleştiriyorum. on beş kalıyor. on beşte onun çarpımı açımız yüz elli derece olarak hesaplandı. Cevabımız A seçeneği oldu. Hemen dört numaralı soruyla devam edelim. iki bin santimetre uzunluğundaki bir tel ile yarıçapının uzunluğu otuz santimetre olan çemberlerden en çok kaç tane oluşturulabilir? O zaman biz çemberin çevresini bulalım. iki çarpı pi üç, R'miz de otuz. Çarptığımızda altı kere otuz yüz seksen. O zaman iki binin içinde kaç tane yüz seksen var ona bakmalıyız. iki bini arkadaşlar yüz seksene bölelim ki kaç tane çember oluşturabileceğiz ona bakalım. iki yüz yirmide on sekiz bir defa, bir kere on sekiz on sekiz çıktık iki. Şunu indirdik. yirmide on sekiz yine bir defa, bir kere on sekiz on sekiz çıktık iki. Şimdi burada kalan iki santimlik bir kısım var ama e, bunu görmezden geleceğiz. Çünkü bu artmış, yapacak bir şey yok. O zaman toplamda oluşturabileceğimiz çember sayısı on birdir. Cevabımız Bursa seçeneği olur. beş numaralı soruya bakalım. Şimdi beş numaralı soruda yukarıda verilen O merkezi daire diliminin yarıçapının uzunluğu altı santimetre, aradaki açı altmış derece olduğuna göre daire diliminin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi ne yapalım? Biz toplam dairenin bu daire tamamının taralı olduğunu düşünelim. Hepsinin. Bu dairenin alanı ne olurdu arkadaşlar? Pi r kare olurdu. Hesaplayalım. Pi'miz üç, R'miz de altı olduğu için yüz sekiz santimetre karelik bir alana sahip olurdu bu daire. E peki altmış santimetrelik alan, yani altmış derece ne kadarlık bir alanı görecektir? Dairenin altıda birini görecektir. O zaman yüz sekizi altıya bölersek yüz sekizi altıya böldüğümüzde on sekiz santimetre karelik alan beyaz kısma düşecektir. Ama biz beyaz kısmı toplam dairenin alanından çıkarmamız gerekir ki boyalı bir kısmı bulalım. O halde bundan on sekiz çıkarırsak alanı doksan santimetre kare olarak hesaplamış oluruz arkadaşlar. altı numaralı sorudayız. Yarıçapının uzunluğu on iki santimetre olan çemberde yüz kırk derecelik merkez açıya sahip çember yayının uzunluğu kaç santimetredir? Biliyorsunuz ki çember yayının uzunluğu şöyle bulunuyordu. iki çarpı pi çarpı r bölü çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Buradaki verilmeyen yani bilinmeyenlerin ne olduğunu söyleyelim. Pi'yi zaten söylemişler. Şimdi iki formül de var. ikiyi yazıyorum. Pi'yi zaten söylemişler üç diye. R'yi de vermişler on iki santimetre. Alfa dediğim açıydı arkadaşlar. Merkez açıydı, o da yüz kırk. E, üç yüz altmışı da aşağı yazacağız. Soru bize bunun hesabını yap diyor. Biz de bunu hesaplayalım. Şu sıfırları sadeleştirelim. otuz altı ile on ikiyi sadeleştirelim. üç kalsın. Bu üç ile de bunu sadeleştirelim. E gördüğünüz gibi aşağıda bir kaldı. Yukarıda iki ile on dördün çarpımı yirmi sekiz santimetre olarak hesaplamış olduk. Cevabımız Bursa seçeneği oldu. yedi numaralı sorudayız. <clears throat> Bir kenar uzunluğu altı santimetre olan şekildeki A B C D karesinin kenarlarının orta noktaları E, F, G ve H'dir. A ve D çeyrek çemberlerin, H ise yarım çemberin merkezi olduğuna göre boyalı bölgenin alanı kaç santimetre karedir? Evet, ne yapalım? Tüm karenin alanından şu çemberlerin alanını, dairelerin alanını çıkaralım. Dolayısıyla bize boyalı alan kalacaktır. Tüm dairenin alanını bulmak için biliyorsunuz kenar uzunluklarının çarpımını yapacağız ama bir kenarı zaten verilmiş altı santimetre. E diğer kenarı da altı olduğu için altı ile altıyı çarptık. otuz altı santimetre kare olarak alanı hesaplamış durumdayız karenin alanını. Şimdi burada bir çeyrek daire, burada da bir çeyrek daire var. Yarıçapları da aynı. E burada da bir yarım daire var. Bunun yarıçapı da aynı. O halde bunların üçünü topladığımızda bir tam daire yapacağı için dairenin alan formülünü uygulayabiliriz. Pi çarpı R'nin karesiydi. Pi'miz üç. R'mize dikkat edelim. Burası toplamda altı idi. R üç olur. O halde üçün karesi. Toplamda yirmi yedi birim kare, yani santimetre kare olacak. Bunu otuz altıdan çıkarırsak dokuz santimetre karelik bir alan hesaplamış oluruz. Cevabımız Adana seçeneği olur. sekiz numaralı sorudayım. Yarıçapı altı santimetre olan bir çember dört eş parçaya ayrılmıştır. Bu parçalardan birinin uzunluğu kaç santimetredir? Yarıçapı altı santimetre olan bir çemberin e, çevresini bulalım. iki çarpı pi çarpı pi'yi üç alın diyor. üç aldım. E, yarıçapı da altı idi. Toplamda uzunluğu otuz altı santimetre. E, bunu dört eş parçaya ayırırsak o zaman otuz altıyı dörde böleriz. Cevabımız da Adana olur.
Hemen dokuz numaralı soruya geçelim. Bir bisikletin aynı büyüklükteki tekerlekleri şekildeki gibi altı eş parçaya ayrılmıştır. Bisiklet, bisiklet ok yönünde ilerlerken tekerlekleri yüz yirmi derece döndükten sonra bisikletin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olur? Şimdi ok yönünde ilerleteceğiz. <clears throat> Şimdi arkadaşlar şuraya bir çember çizeyim veya daire, önemli değil. Şimdi şu şekilde kaç parçaya böleceğiz? altı parçaya böleceğiz. Şöyle böldüm. üç, altı. Her bir açı arkadaşlar altmış derece olacaktır. O halde biz yüz yirmi derece dönersek buradaki kısım iki tane ilerleyecek. bir, iki. Yani şu şuraya gelecek. Yanında da şu gelecek. Şu şekilde yapayım. Birazcık büyüteyim ekranı. Birazcık büyüteyim. Evet. Evet. Şurada bir düzenleyelim. Ne olacak? Bu ikisi iki tane ilerleyecek. Bu buraya gelmiş olacak. Buradaki de buraya gelmiş olacak. Yani şunlar boyanacak. Bu da buraya gelmiş olacak. Bunlar boyalı olması lazım arkadaşlar. Hemen ekranı uzaklaştıralım. Şimdi kontrol edelim. Bu A şıkkı uymuyor. Bursa uymuyor. Evet. Ceyhan uydu gördüğünüz gibi. Tam aradığımız seçenek. Şu ikisi boyalı. Karşısındaki bir tane boyalı olmalıydı. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. Hemen onuncu soruya bakıyorum. Yarıçap uzunluğu dört santimetre olan şekildeki O merkezli çemberde A E D F'ye diktir diyor. Zaten buraya diklik işaretini koymuşlar. B ve C noktaları A D yayını üç eş parça ayırdığına göre şekildeki gri boyalı C O E daire diliminin alanı kaç santimetre karedir? Hemen bakalım. Arkadaşlar burası doksan derece toplamda. E bu eşit parçalara ayırıyorsa buradaki açıda ne olması gerekir? doksan üçe böldüğümüz zaman otuz derece olması gerekir. E şurası da doksan derece. Yani toplamda bizim buradaki merkez açımız yüz yirmi derece olacaktır. Yani çemberin alanının üçte birine karşılık gelecektir. Nereden biliyorum üçte bir olduğunu? Çünkü çemberin toplam açısı üç yüz altmış derece iken biz yüz yirmi derecelik bir kısmın alanına e, bakacağız. O yüzden dairenin alan formülünü üçe böleceğiz. Unutmayalım. Pi r kare. Pi çarpı r çarpı r. R kareyi böyle de ifade edebilirim. üç çarpı yarıçapımız da dörttü. dört çarpı dört. Bu bize dairenin alanını verecek ama biz bunun üçe bölümünü arıyoruz. Şöyle sadeleştirirsek dört kere dört on altı santimetre karelik bir alan mevcuttur. Cevabımız Denizli oldu. on bir numaralı sorudayız.
Yarıçapı sekiz metre olan daire şeklindeki bir bölgeye yarıçapı beş metre olan daire şeklinde bir havuz yapılacaktır. Geri kalan bölgeye çiçek dikileceğine göre çiçek dikilecek alan kaç metrekaredir? Evet, bize şöyle bir daire alanından şöyle bir daire alanını çıkar. Şuraya çiçek ekeceğim diyor. E yapalım. Pi r kareden pi r kare çıkaracağız. Ama R'ler farklı, unutmayalım. Yarıçaplar farklı. Pi'miz üç. Ben öncelikle büyük daireyi hesaplıyorum. R'miz sekiz çarpı sekiz eksi. Yine pi'miz üç. Bu defa R'miz yarıçapımız beş çarpı beş. Evet. altmış, e, şöyle yapayım daha kolay olur. üç çarpı altmış dört eksi üç çarpı yirmi beş. Burayı üç parantezine alalım. altmış dört eksi yirmi beş. altmış dörtten yirmi dört çıksa kırk olur. otuz dokuz kalır. üç kere otuz dokuz olacak. üç kere otuz dokuz da arkadaşlar Ceyhan seçeneği eder. Cevabımız yüz on yedidir. on iki numaralı sorudayız. Eşit aralıklarla yerleştirilmiş sekiz koltuktan birinde oturan Fırat, dönme dolap ok yönünde kaç derece döndüğünde Meriç'in bulunduğu en yüksek noktaya ulaşır? E, bakalım. sekiz koltuk var. bir, iki, üç, dört toplamda sekiz adet parça ayrılmış. O zaman üç yüz altmışı biz sekize bölersek kırk beş derece buluruz. Fırat'ın kırk beş, doksan ve yüz otuz beş derece dönmesi gerekir. Cevabımız Ceyhan seçeneği olur. Tabii ki oka dikkat etmek gerekir. Oku bu tarafa doğru verirse o zaman açı farklı olur arkadaşlar. Evet, burada videoyu sonlandıralım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.